Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün paten kayıp e, maskeyle başladık çünkü e, dışarıdayız. Şu şekilde biniyorum. Daha önceden ayakkabılarımı çıkartıp patenlerimi giydim. Birazcık babamla çalıştıktan sonra yapmayı öğrendim. Düşecek gibi olduğum zaman dizlerimi büküyorum ve dengem yine geliyor. Paten binmek çok zevkli ve eğlenceli. Ayrıca bir spor olduğu için sağlıklı da. Baba sen de konuş.
Ayda bir günde bu seviyeye geldi. Önce evde çalıştık.
Evet arkadaşlar, bu arada bugün yirmi üç Nisan.
Şimdi evet, hepinizin yirmi üç Nisan Bayramı, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan bayramınız ve Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Ee, <laughs> babam da geri geri <laughs> geri geri düşecek şimdi <laughs> arkadaşlar.
Ya hep üstüme geliyorsun. <laughs> Yavaş.
Bakın.
Ne hadi. Ben de koruyucu baba.
Ne? <laughs> Evet arkadaşlar. Elinde elinde kamera. Yer doğrusu telefonla çekiyoruz maalesef bu videoyu çünkü yanımıza kamera almadık.
Evet.
Öğrenmeye geldik.
Devam et.
Arkadaşlar bu arada burası bizim evimizin e, alanı.
Aman, ha, harika.
Yani şu an sokağa çıkma yasağı var ama biz evimizin, apartmanımızın alt bölümündeki düzlükte biniyoruz. Burada bir çimenlik var. Orada bazen piknik yapıyoruz.
Evet.
Geçen yapmıştık, geçen sene. Arkadaşlar e, bu video arkadaşlar şurada görüşürüz.
<laughs> Duramıyoruz, gidiyoruz. Dursana birazcık, durmayı öğren.
Durduk. Arkadaşlar sen şuraya geç baba.
<laughs>
Arkadaşlar görüşmek üzere. Sonraki videomuzda görüşürüz. Görüşürüz.